Son koşusu başladı değerli yarışseverler. Dağınık bir çıkış oldu. 4 numaralı İrem'im 2 boy, 5 numaralı Balbanu grubun 3 boy gerisinde kaldı. 13 numaralı Tavus Kuşu öne geldi. Farkı bir boya kadar çıkardı. İkincilikte 2 numaralı Benim Gülüm var. Onun dışından üçüncülüğe 3 numaralı Nur Salkımı girdi. Onların bir boy gerisinde 9 numaralı Bir Sende Fos var. Yanında 6 numaralı Erciş Güzeli. Onların bir boy gerisinde 15 numaralı Sercanan, bir boy daha geride 11 numaralı Duygutay sırasıyla kısraklar 800'e varmak üzere. 13 numaralı Tavus Kuşu önde, fark 2 boy. İkincilikte 3 numaralı Nur Salkımı var. Nur Salkımı'nın 2,5 boy gerisinde 2 numaralı Benim Gülüm. Dışında 6 numaralı Erciş Güzeli. Onların bir boy gerisinde 15 numaralı Sercanan. 2 boy geride 11 numaralı Duygutay. Dışında 9, düzeltiyorum, 16 numaralı İzabel. 2 boy geride 7 numaralı Yaban Arısı. Onun da dışında 14 numaralı Berren Kız sırasıyla kısraklar son 400'e girmek üzere. 13 numaralı Tavus Kuşu önde, dışından şimdi 3 numaralı Nur Salkımı geldi. Liderliği o almaya çalışıyor. 2,5 boy geriden 6 numaralı Erciş Güzeli ile 15 numaralı Sercanan'ın da atakları var. Safkanlar bu sırayla 200'e giriyor. Nur Salkımı'nın içinden şimdi 11 numaralı Duygutay geldi. Dışından da 6 numaralı Erciş Güzeli. Daha geriden 4 numaralı İrem'imin, 1 numaralı Güldüren Kız'ın atakları var. Son yüze bu şekilde giriliyor. Duygutay önde, en dış kulvardan 1 numaralı Güldüren Kız geliyor. 1 numaralı Güldüren Kız kazanıyor. 11 numaralı Duygutay ikinci, 6 numaralı Erciş Güzeli üçüncü, 4 numaralı İrem'im dördüncü, 15 numaralı Sercanan koşuyu beşinci olarak tamamladı. Antalya'da günün son koşusunu 1 numaralı Güldüren Kız İsmail Yıldırım'la kazandı.